Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve bakın Allah Teala siz şu anda canlı olarak bizi izleyen muhterem misafirlerimiz nelerden müteşekkil yaratılmışsınız? Ayetlerle size göstermek istiyoruz. Hicr suresinin 26. ayet-i kerimesi. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سَلْسَالٍ مِنْ حَمَّإٍ مَسْنُونٍ. Salsalin denilen kuru topraktan ve şekillene bir balçıktan biz insanı bir fizik bedenle halk ettik. Fizik bedenimiz bu dünyaya aittir. Zahiri aleme aittir. Et ve kemikten oluşan, iç organlarla mücehhez, beyinle kaim, aklın kumandasında çalışan, doktorların ihtisas alanı bizim kalıbımız. Ama insanoğlu sadece bu kalıptan ibaret değil. Şems suresinin 7. ayet-i kerimesinde bu kalıbın içerisinde bir ikinci vücudumuz daha var. Nefsimiz ve nefsin ve ma sevaha. Biz insanı bir nefse dizayn ettik. İşte sevgili kardeşlerim, Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz her doğan kişi bir şeytanla dünyaya gelir demekteki kastı nefsimizle işaret ediyor. Çünkü nefsimizin manevi kalbinde başlangıç noktasında şeytanın vücuda giriş merceği tam 19 tane hastalık var. Hemen gösterelim. Herkes anne karnından dünyaya bir fizik vücuda nefsle geliyor ve nefsin manevi kalbinde şeytanın pençelerini geçirebildiği tam 19 tane afet. Kin ve nefret, küfür, yalan, haksızlık ve zulüm, haset ve düşmanlık, cehalet, cimrilik, öfke ve gayz, isyan, sabırsızlık, kibir ve gurur, hırs ve şehvet, nankörlük, dedikodu, zan, kötü alışkanlıklar, vefasızlık, mürayilik, fitne ve fesat. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz herkes bir şeytanla dünyaya gelir. Sahabe suali senin de var mıydı? Evet. Ama benimkisi Müslüman oldu. Öyleyse din nedir? Din Allah Teala'nın doğuştan bize verdiği nefsi Allah'a teslim etmektir. Bu nefsi Allah'a teslim edebilmek için iki etaplı bir olay var. Evvela nefsin manevi kalbindeki bu afetleri tamamen temizlemek ve ikinci etapta da ruhtaki hasletleri 19 fazilet olarak kalbimize yerleştirmek. Kim bu afetleri tamamen kalpten temizler de ruhun hasletlerini Allah'ın katından 19 fazileti kalbine yerleştirirse işte o Müslüman olmuştur. O Allah'a teslim olmuştur. O bu dünyada iki cihan saadetinin zirvesindedir.
Şeytan ise bu yolda bize engeldir. En büyük engel bu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, ben kesinlikle inanıyorum ki şu anda sualsam sizlere mutlu olmak istiyor musunuz? O da söz mü hocam yani kim mutlu olmak istemez ki? Diyorsunuz. Ama mutlu olmak istiyorsanız mutluluk bir dilektir ve kalpten Allah'a ulaşmayı dilemektir. Bu dileğin sahibi olduğunuz an geri kalanı siz yapmayacaksınız. Allah sizin için gerçekleştirecek. İşte ölmeden evvel ölmek, bu dileğin sahibi olmak ve hayattayken ruhu Allah'a teslim etmek. Şimdi eğer normal standartlarda bu şekilde olursak kendimizi şeytanın pençesinden kurtaramayız ve her seferinde kesinlikle şeytan afetlere tesir etmek suretiyle fizik bedene şer işlettiriyor. Yani derecet kaybediyoruz. Bu ne demektir? Şeytan, nefsimiz ve fizik bedenin işlediği şer, işlediği günah, işlediği zulüm. Bütün bunlar bize mutsuzluğu getiriyor. Eğer kişinin hayatı bu kısır döngü içerisinde geçiyorsa, yani o kişi ruhun talebine uyarak Allah'a ulaşmayı dilemiyorsa, o zaman hayatında devamlı huzursuzluk ve mutsuzluk vardır, kaos vardır. İki yakası bir araya gelmez. Devamlı serzenişte bulunun, ya bassın bu dünya diye. Halbuki sırrı bilseniz o kadar iş kolay ki, sır ne? İşte şu anda içinde bulunduğumuz çağ hidayet çağı. Hidayet çağının alameti farikası, altın anahtarı bir dilektir. Bu dilek kalpten Allah'a ulaşmayı dilemektir. E hocam şimdi fizik vücudum Allah'a ulaşır mı? Hayır. Nefsim Allah'a ulaşır mı? Hayır. O zaman bizi hep Allah'a ulaşmaya davet ediyorsun. Bu ne menen bir şey diye söyleyebilirsiniz. Ben hemen cevap veriyorum. Çünkü sadece insanoğlu fizik beden ve nefsten ibaret değil. Secde suresinin 9. ayet-i kerimesinde Allah Teala summa sevaha ve nefaha fihi min ruhi. Biz insana ruhumuzdan üfürdük. Öyleyse hepiniz Allah'ın ruhu ile berabersiniz. Ruhunuzda da tam 19 tane haslet var. Hemen gösterelim. İşte bu, görüyorsunuz. Allah'ın zatından, yokluktan size üfürülen Allah'ın sizdeki emaneti ruh 19 tane haslette mücehhez. Sevgi, iman, doğruluk, adalet, edep, ilim, cömertlik, sekinet, itaat, sabır, tevazu, kanaat, şükür, ketumiyet, hakikat, faziletler, vefa, ihlas ve tevhid. Sevgili kardeşlerim, ruh tekamülün en üst noktasındadır. Negatif istikametten değişmesi mümkün değil. Allah'a aittir ama bizde bir emanettir.
Allah bizden İslam'la nefsimizin tezkiye ve tasfiye ile ruhun halleriyle hallenmesini istiyor. Evet, tezkiye ve tasfiye ile cihad-ı ekberle ruhumuzun halleriyle hallenmemizi istiyor. Yani eğer bir kavga edeceksek bu dünya hayatında başkaları ile değil, eşimizle değil, komşumuzla değil, babamızla değil, kardeşimizle değil, etraftaki hiç kimseyle değil. Kavga edeceksek o nefsimizle ve şeytanla. İki tane düşmanımız var. Bunun dışında başka düşmanlar yok. Bunun dışında başka düşmanlar yok. E hocam Allah yolunda savaşacağız diyoruz ya, ona ne diyeceksin şimdi? Tam işte onu açıklamak istiyorum. Allah yolunda savaş bizi bu ölmeden evvel ölmekten men eden Allah'ın düşmanlarına karşı savaştır. Çünkü Allah Teala kesinlikle bize şunu söylüyor. En sevgili varlık insan, insandan Allah'ın istediği tek şey iki cihan saadeti. Bu dünyada sonsuz ve mutluluk, ölüm sonrası da kesinlikle Allah'ın bütün cennetlerine sahip olmak. Öyleyse gördüğünüz gibi sevgili kardeşlerim, Allah sizleri çok seviyor. O kadar seviyor ki şu kainatta <clears throat> tek dileğinize Allah'ın verdiği hediyeyi hiç kimse size veremez. Tek bir dileğinize karşı Allah ne veriyor biliyor musunuz? Tam 3 tane cennet, dünya saadetinin yarısı. Sadece dilek size ait. Sadece kalpten Allah'a ulaşmayı dilemek size ait. Dikkatle bakın, normal hayatta herkes sizin fizik bedeninizi görür. Ama bu fizik bedenin içerisinde ruhunuz var. Bu fizik bedenin içerisinde nefsin var. Ve iç dünyanızda devamlı bir kavga var. Ve Allah sizden ne istiyor? Allah sizden içinizdeki ruhun talebini nefsinizin manevi kalbine indirmenizi istiyor. E nasıl olacak hocam? Kesinlikle ruh akla ulaşıyor. Aklı ikna edecek ve Resul'ün ayetleri tilavetiyle diyecek ki ey akıl, kararını al, Allah'a ulaşmayı dile. Çünkü fizik bedenin kumandanı akıl. Akıl bu kararı aldığı zaman Allah Teala derhal Rahim esması ile tecelli ediyor ve fizik vücudun göğsünden biraz sonra anlatacağım, nefsin manevi kalbine bir nur yolunu açıyor. Böylece dikkatle bakın, ruhun talebi Allah'a ulaşmayı dilemek, akıl, fizik bedenin içinden açılan nur yolu ve kalbe iniş. Bu yolu takip ettiğiniz an yavaş yavaş Allah'ın katından Allah'ın rahmeti, Allah'ın fazlı, Allah'ın selavatı fizik vücudun göğsünden açılan yolu, nur yolunu takip ederek nefsinizin manevi kalbine girecektir. Ve hemen şimdiden göstermek istiyorum sizlere nasıl Allah'ın bir sevgilisi olacaksınız o yolu takip etmek suretiyle. Tekrar ediyorum. Ruhun talebi akla ulaşıyor. Allah'a ulaşmayı dilemek. Akıl bu kararı alırsa fizik beden üzerinden, fizik vücudun göğsünden nefsin manevi kalbine bir nur yolunu açıyor ve o kişi 12 tane ihsanla mürşidine tabi olduğu an, nefs hastalıkları doktoruna tabi olduğu zaman reçeteyi ondan alır ve reçetenin tatbikiyle bakın olaylar nasıl gerçekleşiyor. Nefsin manevi kalbindeki afetler nasıl yerini faziletlere terk ediyor? O slaytımızı gösterirsek ondan sonra inşallah sohbetimize devam etmek istiyoruz. Bakın yolu göstermek istiyorum sizlere. Ruh ne yaptı? Ruh akla ulaştı. Gerekli işlemler tamamlandı ve bu kişi 12 tane ihsanla mürşidine tabi oldu. Devrin imamının ruhu başın üzerine geldi ve bu kişi 5 kalp şartının, 7 kalp şartının sahibiyken Allah, Allah, Allah diye kainattaki en büyük şifre Allah'ın isminin tekrarı. Bu şifreyi kullanmaya başlıyor. Açılan nur yolunu fizik vücudun göğsünden nefsin manevi kalbine açılan nur yolunu takip etmek suretiyle ne yapıyor? Rahmet, fazıl ve selavat geliyor ve yavaş yavaş faziletler kalpte toplanmaya başlıyor ve gördüğünüz gibi kırmızılar afetlerdi. Sonuçta belli bir süre. O süre ne? O süre Tin suresinin 4 ve 5. ayet-i kerimesinde zikredilmiş. Nedir o? Hemen kenara alabilirsek o ayetleri. Evet. Bakın. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı, insanın nefsini takvim, belli bir ömür sermayesi içerisinde en güzele ulaşsın diye yarattık. En güzele ulaşması afetlerin de faziletler olarak dönüşmesidir. En güzel. Ama eğer kişi bunu yapmazsa onu esfel-i safiline reddettik. Esfel-i safilinde kim var? Şeytan var. Yani ya kişi sahibi olan, her şeyi yoktan var eden Rabbine nefsini teslim edecek, ahsen-i takvime ulaşacak, iki cihan saadetinin sahibi olacak, ölmeden evvel ölecek ve ya bunu yapmazsa kesinlikle esfel-i safiline doğru bir inişin içinde şeytana teslim olacak. Öyleyse şeytana teslim olanların ne bu dünyada huzur ve mutlu olabilir, ne ölüm sonrası hayatta kişinin cennete gitmesi olabilir. Sevgili kardeşlerim, Allah Teala'nın kutsal kitaplarla bize indirdiği, ister Tevrat, ister İncil, ister son şeriat kitabı Kur'an-ı Kerim olsun, bütün insanlar için aynı formülü içeriyor. Bir saadet davetiyesi ölmeden evvel ölmek, Bir saadet reçetesi Allah'ın tayin ettiği doktora, mürşide tabi olmak, reçeteyi ondan almak ve bir saadet garantisi Allaha teslim olmak. İşte bu kadar basit, bu kadar kolay. Bunları yerine getirdiğiniz an siz de bir Mevlana, siz de bir Yunus Emre, siz de Hacı Bektaş Veli, siz de Ahmet Yesevi, siz de Eşref Rumi, siz de Said Nursi, siz de bir Allah dostu olabilirsiniz. Ben sizi onunla müjdeliyorum sevgili kardeşlerim. Neden? Çünkü dikkatle bakın.